Hulusi Akar'ın konuşmaları ve sunumu, hediye takdimi.
Eskiden NATO vardı, Varşova Paktı vardı. Kırmızı, mavi. İşte Sovyetler Birliği kırmızı kuvvetler, efendim NATO mavi kuvvetler. Şimdi bu bitti. Biz şimdi en basit örneğiyle Suriye'de Ruslarla beraberdik. Astana sürecini falan yürüttük. Konuştuk, görüştük, toplandık, dağıldık, gittik, geldik. Oradaki bir takım çalışmaları yaptık. Efendim Rusya'nın Ukrayna'da olan savaşında tarafsızdık. Biz hem Ruslarla konuştuk hem Ukraynalılarla konuştuk. Fakat Libya'da Rusya ile savaştık. Karşımızda Ruslar vardı, biz öbür taraftaydık. Dolayısıyla bir devlet aynı anda üç değişik konumda olabiliyor. Bunu görmemiz lazım, buna alışmamız lazım arkadaşlar. Sonuç olarak dünya 5'ten büyük diyoruz. Büyük ve güçlü Türkiye arkadaşlarım, terörsüz Türkiye yüzyılında büyük ve güçlü Türkiye için hep beraber çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Fakat siz de biz de biliyoruz ki engeller var. Tabii engeller var. Doğal engel, doğal, bir de suni engeller var. Doğal engeller ne? Deprem, ne Covid, ne sel seylap. Allah veriyor. Geliyor, bela geliyor. İşte bunlara karşı mücadelemiz sürüyor. Bu deprem konusunda herkesin bilmesi gereken şu, gerçekten diğer hiçbir devletin yapamayacağı kadar yakın bir şekilde, yoğun bir şekilde devletimiz gece gündüz demeden çalışıyor. Asil milletimiz de Edirne'den Van'a kadar, Sinop'tan Antalya'ya kadar ne varsa elinde avucunda buradaki vatandaşlarımızın yarasını sarmak için el birliği çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Fitneye, fesada sakın fırsat vermeyin, kulak asmayın arkadaşlarım. Bu çerçevede diğer bir olay da dediğimiz gibi terörle mücadele. Teröristler bu proxy olarak bizi durdurmak için, bizi yavaşlatmak için proxy olarak kullandıkları teröristler. Bunlar FETÖ, bunlar PKK, bunlar YPG, bunlar DAEŞ ve diğerleri. Yani bunlara karşı da mücadelemiz aralıksız sürdü, sürüyor. Ve inşallah bu şekliyle mücadelemizi sürdüreceğiz. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar, şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti uluslararası ortamda özne haline geldi arkadaşlarım. Çatlasalar da patlasalar da Sayın Cumhurbaşkanımız da Cumhur İttifakı olarak bir bütün halinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten bölgemizde bütün siyasi çalışmalarda, savunma, güvenlik, efendim, ekonomik konularda yapılan çalışmalarda, denklemlerde mutlaka bir rolü var. Biz denklemde olmadan herhangi bir çözüm Akdeniz'de, Karadeniz'de, Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da çözemezsiniz. Çözemeyecekler. Dolayısıyla Türkiye'nin mutlaka orada bir şekilde katkısı gerekiyor. Bunu herkes gördü, aklı olanlar gördü. Şu anda Türkiye'nin 3 kıtada etkisi var. Avrupa'da, Asya'da, Afrika'da. Çok etkiliyiz arkadaşlarım. Dış işlerimizde, bizim özel teşebbüsle, efendim, oradaki efendim askeri varlığımızla, savunma güvenliğimizle, yatırımlarımızla, üniversitelerimizle.
Bu alanlarda son derece güçlü kuvvet ilişkilerimiz var, sağlam ilişkilerimiz var. Çünkü biz hiçbir zaman sömürücü olmadık. Biz hiçbir zaman emperyalist olmadık. Biz oradaki bütün milletlerle son derece yapıcı, sağlam ilişkilere sahibiz ve o bakımdan da ciddi bir şekilde Cumhurbaşkanımıza karşı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı ciddi bir teveccüh var. Bunu da kullanmak suretiyle ilerliyoruz. Ve diyoruz ki artık Türkiye menüde değil, menüde değil, masada. Eskiden menüdeydi, yiyorlardı bizi, yemeye çalışıyorlardı. Şimdi yok artık. Türkiye menüde değil, masada. Masada olmaya devam ediyoruz. Biz bu istikamette problemlerimizi çözerek ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdi hatırlayın, 2013-2015 çözüm süreci oldu. Çözüm sürecini örgüt sanki bir zafiyet gibi gördü ve şımardı. Katiller, katliamlar vesaire. 24 Temmuz 2015'te bu bitti. İki yaka dağlarından başladı Yüksekova'da. Aşağı doğru efendim, çukur operasyonları ve bunun sonunda Mehmetçik bunun hakkından geldi. Bunları gömdü. Ve yurt dışına çıktılar. Irak ve Suriye. Onların peşinden gittik. Terörü kaynağında yok etmek için. Bu Pençe Harekatı, Fırat Kalkan Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı. Arkadaşlarım, eğer bunlar zamanında yapılmasaydı çünkü şu anda çok daha farklı, çok daha derin sıkıntılarla karşılaşma olacaktık. Şunu görmek lazım. Bizim tek hedefimiz teröristler. Arkadaşlarım, fitne, fesatı bir tarafa bırakın. Sakın ha. Provokasyona, dezinformasyona itibar etmeyin. Bizim tek hedefimiz teröristler. Çünkü biz her yerde, her yerde inanarak açık ve net bir şekilde şunu söylüyoruz. Devlet buna inanıyor. PKK, YPG hiçbir şekilde Kürt kardeşlerimizin, Zazaların temsilcisi değildir. Kürtler, Zazalar terörist değildir. Burada bizim karşımıza sadece ve sadece PKK var, YPG var, teröristler var, onu destekleyenler var. Mücadelemiz onlara karşı. Fakat içeride dışarıda bazı fitne ve fesat yuvaları bir şekilde buradaki birliğimizi, beraberliğimizi tahrip etmek için her fırsatta, her fırsatta yalanla, iftirayla buradaki birliğimizi, beraberliğimizi dinamitlemek için gayret gösterdiler, gayret göstermeye devam ediyorlar. Bunlara fırsat vermedik, vermeyeceğiz. Bunun üzerine duracağız arkadaşlarım. Bizim birliğimiz, beraberliğimiz, Türkler, Kürtler, Araplar, Zazalar arkadaşlarım. Gerçekten biz tek yumruk, tek yüreğiz. Bunun en güzel, en basit kanıtı şehitlikler. Gidin bakın Çanakkale'ye, gidin bakın Dumlupınar'a, Sakarya'ya. O şehitliklerde bütün bu coğrafyadan Arap, Zaza, Türk, Kürt yan yana yatıyor şehitlerimiz. Bu devleti beraber kurduk. Bu devlet bizim devletimiz. Dolayısıyla birliğimizi, beraberliğimizi hiçbir şekilde kurda kuşa yem etmeyeceğiz. Birliğimizi sonuna kadar götüreceğiz arkadaşlarım.
Abi çekilir misin?